Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere ocak düğmesi nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Ocak düğmelerimiz zamanla bozulabiliyor. Bunların içinde tırnaklar var. Tırnaklar da zamanla kırılabiliyor. Bunu e, çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Düğmemizi şu şekil tutuyoruz, tutuyoruz ve çekiyoruz. Çekiyoruz, çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunun içinde tırnaklar var. Bunlar kırılıyor. Kırıldığı zaman ateşleme yapmasını engelliyor. Ee, yeri geliyor çevirmekte zorluk yaşayabiliyoruz. Bunları, bu düğmeyi servisten veya e, bu malzeme satan yerlerden alarak kendimiz çok rahat bir şekilde e, takabiliriz. Evet, tekrar bu düğmemizi yerine takıyorum. Bu şekilde, aynı şekilde üstüne koyuyorum, takıyorum ve bastırıyorum. Bastırıyorum ve yerine oturuyor. Bu şekilde düğmemizi çok rahat bir şekilde çıkarıp takabiliriz. Tekrar gösteriyorum. Şu alt kısmından, alt kısmından çok da zorlamadan dikkatli bir şekilde çekiyoruz, çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi tırnaklar var ve tekrar diğerlerinde çizgiler var. Bu çizgilere de dikkat ederek aynı şekilde şu şekilde üstüne koyuyoruz. Yuvasına oturtturuyoruz. Bastırarak eski haline getiriyoruz. Şu anda düğmemiz normal haline geldi. Arkadaşlar, bu şekilde ocak düğmelerimizi çıkarıp dışarıdan satın alarak getirip kendimiz rahatlıkla değiştirebiliriz. Umarım bu videom da sizlere faydalı oldu. Beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Diğer güzel videolarda tekrar birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.